Yavaş yavaş. Vedat sormuş. Yaratanın verdiği şeyi nasıl yaratan için kullanacağım? Bilmiyoruz, Yaradan yok piyasada Vedat. Tamam mı? Uzun zamanda olmayacak. Ben sana onu da söyleyeyim. Ama maneviyatı edinmek uzun yıllar. Uzun yıllar yok piyasada. Ama önümde kim var? Ekranda dostları görüyorsun. Tamam, önümde dostlarım var. Şimdi Yaradan bana bir fırsat vermiş. Maneviyata ilerlemek için. Bu fırsatı kullanacağım mı, kullanmayacağım mı? Bu fırsatı kullanır isem o zaman yavaş yavaş Yaradan'a yönelik de hesap yapabilirim. Önce önümdeki insana yönelik hesap yapmam lazım. Tamam. Yaratanı hiç kimse, bakın Yaradan kişinin inşa etmesi gereken bir his olacak. Sanıyorsunuz ki perdenin arkasından birisi çıkacak. Biz burada Noel Baba ve bulutlardaki yedi göğü geyiğiyle gezen birisinden bahsetmiyoruz. Bu bir yapı. Yaradan bir varoluş formu. O yüzden ifşa etmek demek, içimde inşa etmek demek. O yüzden Yaradan konseptini iyi anlamamız lazım. Yaradan'ı ifşa etmek demek aramızdaki bağda kendimi düşünmenin olmadığı bir sevgi formunda var olmaya Yaradan'ı ifşa etmek denir. O yüzden perdenin arkasından birisi hey ben geldim demeyecek. Yani öyle bir şey yok. Bu, bu şekilde çalışırsak eğer, tamam mı? E, dışarıdaki insanların putperestliğine döner. Çünkü Yaradan'a bir imaj atfediyorlar. E, Yaradan'ın imajı yok. O yüzden bu Yaradan dediğimiz şey bir varoluş doğası. Ve biz bu doğayla kendimizi kıyafetlendirmek istiyoruz. Doğamız şimdi egoist ve biz ihsan etme formunda var olmak istiyoruz. O varoluş formuna Yaradan denilir. Bu konsepti iyi anlamamız lazım. O yüzden Yaradan'ı yaşamak, sevgi içerisinde var olmak demek. Yaradan'ın ifşası bu. Bu çok önemli. Vedat, anlaştık. Yaradan'ın ifşası, onun niteliğini edindiğim zaman yaşamı o şekilde e, e, yaşamı o şekilde hissetmek, o şekilde var olmak Yaradan'ın ifşası. O yüzden insanı sevmek ile Yaradan'ı sevmek arasında o yüzden fark yok. Niye fark yok? Çünkü onun şekliyle o şekilde yaşıyorum o zaman.
Tamam, şimdiki Vedat'sın. A insanı, B insanı hepsine aynı şekilde davranıyor isen ne fark var A ile B arasında? Fark yok. O şekilde. Bu dünyada herkese farklı davranıyoruz çünkü hesabımız var. Ama maneviyatta herkese sevgiyle davranıyor isen o zaman ha insan ha yaradan fark yok ki. O yüzden o doğanın edinilmesinden bahsediyoruz. Yaradan'dan bahsettiğimiz zaman bu çok önemli bir konsept. Yoksa dışarıdaki adamlar gibi dinlerde olduğu gibi kendinize imaj yaparsınız derler kabalistler. Putperestlik o. O yüzden dincilere putperest denir maneviyatta. Niye? Çünkü cennete, yaradana sürekli bir şekil, şemal atfederler. Sürekli kafalarında bir imajı var. Tamam mı? Yaradan imajı, yaradan ya da cennet imajı, bir resim, bir, bir şey var kafalarında, bir hayal var. Ve bu putperestlik.